Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Adalet Bakanlığı'nın başlattığı katip alım süreci başvurusu nasıl yapılır onu detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle E-Devlet'e giriyorsunuz ve şifrenizi, TC'nizi yazdıktan sonra yukarıdaki arama kısmına Adalet Bakanlığı iş başvurusu yazısını yazıyorsunuz. Ve daha sonra karşınıza bu sayfa çıktıktan sonra yeni başvuru yazan kısmına tıklayın. Ve daha sonra bu 3 tane bölüm çıkacak. Biz katiplik başvurusu yapacağımız için katip alımına tıklayalım. Burada bir bilgi falan çıkıyor. Bunu direkt onaylayıp geçebilirsiniz. Onaylamadan zaten devam edemezsiniz. Bu alanı da doldurduktan sonra bir onaylama yapmamız gereken bir yer daha çıkıyor ve onu da onaylayıp direkt karşınıza adli sicil kaydınız çıkıyor. Adli sicil kaydınızı da kaydedip ilerleyin. Ve daha sonra en önemli kısım olan ek dosyalar kısmına geldik. Arkadaşlar burada bana çok soru geldi. Herkes sorun yaşıyormuş. Diyorlar ki sorularınız, yani sıkıntı yaşanan sorunlardan bazıları, bilgisayar bölümü okuyanlar sertifika yüklemek zorunda mı? Sertifika ya da transkript yüklemek zorunda mıyım gibi sorular geliyor. Bunu detaylı detaylı bir şekilde <clears throat> anlatayım size. Öncelikle herkes diplomasını yüklemek zorunda. Bu diploması elinde bulunmayanlar bunu nasıl yükleyeceğim diye çok soruyor. Herkesin liseden veya üniversiteden mezun olan herkesin diploması E-Devlet'te kayıtlıdır. E-Devlet'e girdikten sonra arama kısmına diploma yazdığınız gibi zaten karşınıza çıkacak ve bunu indirin. İndirdiğiniz zaman zaten PDF'li bir şekilde yüklendiği için direkt dosyaya ekleyin kısmına sürükleyerek bırakabilirsiniz ve diploma kısmını tamamlamış olursunuz. Sertifika kısmına gelirsek, sertifika kısmında lisede veya yine üniversitede bilgisayar dersi görmüş olanlar buraya sertifika yüklemek zorunda değiller. Transkript de kendilerine kalmış bir şey. İster varsa yükleyebilirsiniz.
Sertifika bilgisayar dersi görmemiş olanlar sertifika yüklemek zorundadır. Sertifika yüklemeyenlerin başvurusu geçersiz sayılacaktır. Ve transkripte elinde bulunanlar yüklerse daha iyi olur. Ve bu kısmı tamamladıktan sonra karşınıza KPSS sınav bilgisi çıkacak. Orada da çok sorun yaşayan kişiler varmış. Onun da hakkında biraz bilgi vereyim. Başvuruyu KPSS sınavınızı güncelle kısmına tıkladıktan sonra herkes diyor ki puanımda 0 gözüküyor. Ne yapmalıyım? Geçersiz mi sayılıyor gibi sorular geldi. Siz KPSS puanı 0 gözükse dahi bile başvurunuzu devam ettirin ve en son kısma gelirsek orada da karşınıza başvuru yapmak istediğiniz şehirler çıkacak. Orada da başvuru yapmak istediğiniz şehri işaretleyip başvurunuzu bitirmiş olacaksınız. Ve yine bazı bilgiler vermem gerekiyor. Başvuru yaptıktan sonra geri iptal etme hakkınız var. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Merak ettiğiniz diğer soruları da sormak istiyorsanız yorum kısmına bırakırsanız ben hepsini cevaplayacağım. Hepinize iyi günler, görüşmek üzere.